Evet arkadaşlar, arka kısmı ördüm ve bir örnek burayı fazla yaptım. Şimdi bu aradaki iki sıra git gellerimizi yaptım ve arka yaka oyuntusu için keseceğiz arkadaşlar. Önde kaç ilmek kestiysek öyle kesiyoruz. İkinci sıranın arka tarafına giderken burada ilk kesim işlemini yapacağız. Omuz kısmımız 34'tü arkadaşlar. Oraya bir ayraç taktım ve arada 2, 4, 6, 7 tane daha keseceğim için burada 41 tane ilmeğimi ördüm arkadaşlar. 34 burası, 7 tane de burası. Burada yine bir ayraç taktım. Bu arada şurada arkadaşlar 19 tane ilmeğimi kesiyorum. 6, 7, bu şekilde toplamda 19 tane eksiltme yapacağız arkadaşlar. Önden kesenler için bu sırayı tamamlasınlar. Ön tarafta kesim işlemi yapsınlar. Bunu ön tarafta şeklinde yapabilirsiniz. Arka kısmı ön kısımdan biraz fazla yapacağız arkadaşlar. Fazla örüyoruz sadece. Bu 18. Şimdi buradaki ilmeğimi de burayla birlikte keselim. Ve 19. ilmeğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Burayı da git gel yaparak keseceğiz arkadaşlar. Bu 34 taneyi de örelim ve ön tarafta örnek kurulumunda görüşelim. Evet, şimdi burada örnek kurulumu yapacağız. 8 kenarımızı örüyoruz. Bu tam aradaki kaydırdığımız yerdeki örnek kurulumu. 7 düz, 4, 5, 6, 7. Bir artırıyorum, bir düz, bir artırıyorum, bir düz. İkisini birlikte aldım. Üçünü birlikte aldım. Ve ikisini birlikte alıyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım ve geri kalan kısmı düz örüyorum arkadaşlar.
Bu keseceğim yere kadar olan ayracım. Ve şimdi kesim işlemi yapacağız. Buradan döndük. 1, 2, 3 tane kestim arkadaşlar. Burayı ters örgü yaparak tamamlayalım. Ve ön taraftayız. 8 kenarımızı örüyoruz. 7 düz. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz. İkisini birlikte aldım. Üçünü birlikte alıyorum. Ve ikisini birlikte alıyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım. Geri kalan kısmı düz örüyoruz. Şimdi arka tarafta tekrar kesim işlemi yapacağız. Bu sefer iki tane kesiyoruz. Geri kalan kısmı ters örgü yapalım. Ön taraftan da düz örerek gelelim arkadaşlar. Ve şimdi arka taraftayız. Önden düz ördük çünkü örneğimiz bitti. Son kesim yerindeyiz. Ve iki tane eksiltmemizi de yapıyoruz. Geri kalan 34 kısmı ters olarak örüyoruz. Bu örnekten sonra toplamda 3 sıra örmüştük ön tarafta. Burayı da 3 sıra örerek sıramızı, yani 3 kez git gel yaparak sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde gidip geldim. Şimdi bu tarafın kesintisini yapacağız arkadaşlar. Kesme işlemini ipimi bağladım. Bu sefer ön kısımdan kesme işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde 3 kez eksiltme işlemi yapıyoruz.
3. Bir şişimde var. 3 tane daha örüyoruz. Bu 4 taneyi de keseceğiz arkadaşlar. Şimdi burada 8 tane düz. Yani toplamda ayraç takmayanlar için 12 tane düz ördük arkadaşlar. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz. İkisini birlikte alıyorum. Üçünü birlikte alıyorum. Ve ikisini birlikte alıyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, 7 düz. Ve 8 kenar patımızı da örelim. Arka taraftan da ters örgü yapalım. Tekrar kesim işlemi yapacağız. Ve ön taraftayız. Hem kesim işlemi hem de örneğimize devam edeceğiz. Bu sefer de 2 tanesini keseceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane düzümüzü ördük. Bir artırdık, bir düz, bir arttırdık, bir düz. İkisini birlikte örüyorum. Üçünü birlikte örüyorum. Ve ikisini birlikte örüyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım. 7 düz ve 8 kenar patımızı örerek sıramızı tamamlayalım. Arka taraftan da ters örgü yapalım. Son kesme yerinde görüşelim. Evet arkadaşlar, son kesme yerimizdeyiz ve örneğimizi bitirdik burada. Yine 2 tane eksiltiyoruz. Bu sırayı düz olarak örelim. Yine buradaki yaptığımız gibi toplamda 3 sıra olacak şekilde örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraları da aynı boy olacak şekilde ördüm. Şimdi ben birleştirme işlemi yapıp yakadan ilmek çıkartacağım arkadaşlar. Ama dikişli de yapabilirsiniz. Size kalmış bir durum. Dikişli yapacak arkadaşlar tek tarafı diksinler. Benim gibi yapacak olanlar da şimdi birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, üst üste koydum. Bu şekilde arka kısmı biraz böyle uzun olacak. Şimdi ters çevirip birleştireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde birbirine bakacak şekilde çevirdim arkadaşlar. Şimdi tığ yardımıyla birleştireceğiz.
Evet arkadaşlar, bir tane arka taraftan, bir tane önden alıyorum ve içinden geçireceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Bir arkadan. Şimdi tığımda bir tane var. Bir tane burayı alıyorum. Bir tane burayı ve örer gibi içinden geçiriyorum arkadaşlar. Bir arkadan, bir önden alıyorum ve içinden geçiriyorum arkadaşlar. Bir arkadan, bir önden alıyorum ve örer gibi geçiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim ilmeklerimiz bitene kadar. Evet arkadaşlar, bu şekilde birleştirdim. Böyle oldu. Şimdi yaka için ilmek çıkartacağız arkadaşlar. Önce bu taraftan başlıyorum. Örneğimin düz yüzünden başlayacağız. Şimdi buraya ipimi takacağım. Önce burayı birleştireceğim. Şurası. Şuradan başlayacağız arkadaşlar. Şöyle en son yerden bir zincir atıyorum. Bunu buraya sabitliyorum arkadaşlar. Ben bir tığ yardımıyla yapıyorum. İki kanattan çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki kanattan göstereyim arkadaşlar. Birlikte alıyoruz. Şu şekilde. Sıra atlamayalım.
Şu şekilde her iki kanatı birden alıyoruz arkadaşlar. Burası eksiltmeden devam ettiğimiz yer arkadaşlar. Burası eksiltmeden devam ettiğimiz yerler arkadaşlar. Şurada tam eksilttiğimiz yerle düz ördüğümüz yer, onun arasından da bir tane çıkartıyoruz arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Şöyle birkaç tanesini çıkartalım. Şurada bir tane kestiğim yer var. Oraya kadar hep iki kanattan bir alıyoruz arkadaşlar. Şimdi şurası eksilttiğim yer. En son eksilttiğim yer. Tam bu köşeden bir tane fazladan çıkartıyorum arkadaşlar. Şu eksilttiğim bir tane olan yerden de bir tane çıkartıyorum arkadaşlar. Tam şurası. İkisinin arasından da bir tane çıkartıyorum. Bu eksilttiğim yerlerden kaç tane eksilttiysek o kadar. Tam ikisinin arasından da bir tane çıkartıyorum.
Bunları eksilttiğimiz yer. Tam ikisinin arasından köşeden bir tane fazladan çıkartıyorum. Bu şekilde arkadaşlar başa kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şişimde 119 ilmeğim oldu ve bir sıra arkadan ters örgü yaparak geldim arkadaşlar. İlmeklerimi sabitledim. Şimdi ön taraftayım ve burada iki ters kenar ilmeğimi ördüm, iki ters iki düz şeklinde örelim arkadaşlar. Bu şekilde iki ters iki düz olacak şekilde örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toplamda 7 sıra ördüm ve kestim arkadaşlar. Şimdi bu kalan iki omzumuzu birleştireceğiz. Şimdi de yine diğer tarafta yaptığımız gibi yapacağız arkadaşlar. Bir arka taraftan, bir de ön taraftan ilk başta alıp ikisini birlikte alıyoruz. Daha sonra elimizde var. Bir arkadan bir önden alıp üçünü birlikte alıyoruz. Bir arkadan bir önden alıp üçünü birlikte alıyoruz. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Diğer omuzdaki gibi yapalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitirdim ve bu yaka kısmında diktim arkadaşlar. Şimdi bu iplerimizi falan yok edeceğiz. Şimdi içine alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bağcık yapımına geçiyoruz. Ben ön tarafınkini yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. örneğimden şu şekilde saydığım zaman 6. tek tek saydığım zaman da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. oluyor arkadaşlar. Tam orta örneğim. Arka taraftan da 7. örneğimde yapacağım arkadaşlar. Ben iki ucu açık şişlerle yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. arkadaşlar.
Bir zincir atıyorum. Şu şekilde. Ve buraya bunu sabitliyorum. İyi ucu açık olmayan şişlerle şişleri olmayan arkadaşlar bağcık yapımını videolarım arasında var. 2 3 tane attım. İpim bu tarafta ama bu taraftan kaydırıyoruz arkadaşlar. Hep düz örgü yaparak yapacağız. Bu şekilde böyle kaydırdım. Ördük. İpim bu tarafta, bu tarafa kaydırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde 25 santim olana kadar ördüm ben. Siz daha kısa veya daha uzun yapabilirsiniz. Bu şekilde yapıp bitirelim arkadaşlar. Evet, bu şekilde bağcıklarımı yaptım arkadaşlar. Her iki tarafı da ve bitirdim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Hayırlı günler herkese. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.